Hepinize merhaba, ben İsmail. Bugün arkadaş, arkadaşlar kardeşimle troll yapmak için bir tane kılıç yaptım. Tabii onu game mode'dan yaptım arkadaşlar.
<laughs> Bak.
Egen yapma, vurma, vurma. Egen yap, öldür, öleceğim, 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 öleceğim.
Anne.
Egen yapma. Arkadaşlar artık havuç da tarlam oldu. Arkadaşlar nedense Egemen bir şeylere girmiş.
Ben de bunu topladım.
Çok hızlı büyüyor artık havuçlarımız. Egemen dur dur. Dur hiçbir şey yapma. Egemen ya. Arkadaşlar diğerki videolarımızda şey yapmıştık biliyorsunuz. Elmas bulmuştuk arkadaşlar. Artık elmas zırh yapacağız bir gün ama yani bugün değil de. Bakın arkadaşlar bakın. Geri tepme var. Kaç? O bir altmış dörtlük bir de yirmi sekizlik, tamam. Tamam ben bunu çöp arkadaşlar çöplerimi bir yere atayım dur. Zaten ben havuza girmiyorum. Atayım şuraya çöplerimi. Şöyle at. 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 At.
Evet.
At. Şaka lan şaka oğlum, ben bunların hepsini neden atayım buraya havuza? Zaten yüzünce kafamıza falan çarpar.
Evet Hakkı. Hakkı ben hepsini topladım.
Arkadaşlar bakın bakın. Bakın. Çok hızlı büyüyor zaten. Ha bakın, gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü? Egen yine bir şeyler ellemiş. Egen hayır, onları koyma.
Dede?
Hayır. Dur onları koyma, onları. Onları sen diğer tarafa koy.
Bunlar mı? Ha.
Evet. Arkadaşlar bunlar nedense çok hızlı büyüyor. Allah. Koy şunu. Kır şunu, koy şunu, kır şunu, koy şunu, kır şunu, koy şunu, kır şunu, koy şunu.
Hakkı biraz suymuyor.
Yani çok hızlı büyüyor değil mi?
Evet.
Nereye bastın yine sen?
Hı?
Nereye bastın?
Bir şey basmadım zaten.
Şöyle şunları şöyle. Oh yirmi tane.
Hakkı bunları buraya mı dolduracağız?
elli yedi tane var.
Hakkı bunları buraya mı dolduracağız?
Evet. Tamam. Arkadaşlar bakın çok hızlı büyüyor. Yani kemik tozuyla bile böyle büyür.
Hakkı büyüyorlar bunu.
Arkadaşlar biz artık zengin olduk. Egehan ne yaptım bilmiyorum ama çok iyi bir şey olmuş.
Allah! Hakkı bitti şey. Ya Hakkı bitti şimdi. Benim.
Hakkı şeyim bitti.
Yani artık ekmek yemeyeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Artık havuç yiyeceğiz. Balon kafa olacağız.
Evet.
Arkadaşlar balon kafa olmak için doğmuş. Bakın.
Hakkı bit. Hakkı şeyim bitti de bundan bana alabilir miyim?
E, taht Egemen.
Bundan.
Arkadaşlar geri tepme şey var. Egemen'in üstünde deneyeceğim onu. Ama öncelikle şu tarlayla bir ilgileneyim. Bugün arkadaşlar sadece kardeşime troll yapacağız. Hop, hop.
Hakkı ben ondan istiyorum ondan.
Hop, hop, hop. Havuç mu?
He avuç.
Tamam Egemen, bunları kır. Bunları kır.
Neden buna mı?
Onları kır bir. Hepsini kır. Ben sana havuç vereyim. Havuç çekelim oralara.
Evet. Hakkı suya gidiyorlar bak suya. Hakkı para çalıştım paradan.
Arkadaşlar bakar mısınız ya? Bu kadar yani şey olmaz. Egemen yine bir yerlere basmış ama. Egemen hayır, onları kırma.
Tamam. Buna mı? Bunlardan mı?
Kırma kırma. Hayır onları ekme. Onları ekme bak. Havucu ek. Ben sana havuç vereyim mi?
Var mı?
Al havuçları ek. Zaten arkadaşlar bunu toplarız.
Bunu bilir mi?
Envanterimde kalır artık. Ya zıpladın mı sen burada?
Bulamadım.
Yalancı, ben gördüm.
Bak ben de dur yapayım. Hak.
Allah pardon. Hop. Sana mı geldi? Aynen ona gelmiş. Neyse arkadaşlar ben şunları da artık ekmekten bıktım arkadaşlar.
Tamam.
Ekmek yemeyeceğim, anladınız mı? Ekmekten mi sıkıldım? Neyse arkadaşlar e, ben şimdi hop. Arkadaşlar daha demin annem gelmişti. <laughs> Egemen havuçlar tamam, şimdi uyuyalım artık. Bak creeper patlarsa seni döverim artık. Ama arkadaşlar şunu kıralım mı ki? Kıralım mı ki? Kıralım. Allah. Egemen hadi creeper gelecek. Uyu.
Ah. Ters maske bak oldu.
Uyumaya git.
Ters maske. Evet.
Ben uyuyacağım. Allah. Uyudum.
Allah! Allah!
Lan ikimiz de yatak değiştirdik. Çık lan benim yatağımdan.
Hayır. Ya bilmedim ya.
Egemen hayır hayır hayır. Hayır Egemen orası benimdi. Yat yatağına. İyi tamam tamam. Yazılar da yazılar.
O seni öldürürüm.
Egemen bak seni.
Uyu.
Heh. Bak şunu.
Hadi ben kaçar.
Bana çağır.
Egemen gel öldür. Öldür hadi hadi. <gasps> Ya creeper var. Tamam evden eve gir eve gir eve gir eve. Eve gir. Tamam mı? Eve gir eve gir.
Tamam Hakkı.
Yemek yeme yemek yeme yeme kaç dedim.
Ay.
Eve neden girmedin?
Ay, Hakkı kaçtım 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 kaçtım.
Eve neden girmedin? Hayır eve neden girmedin? Arkadaşlar.
Gideceğim gideceğim. Gideyim mi?
Gir!
Girdim.
Al işte senin yüzünden havuz ma mahvoldu.
Ah. Tamam. Hakkı.
Yürü git ya. Arkadaşlar ben kardeşimden bıktım biliyor musun?
Ya.
Allah geliyor creeper. Evde kal. Evde kal. Evde kal.
Tamam Hakkı kaldım. Hiçbir yere tıklamıyorum ben.
Arkadaşlar benim bunu uzaklaştır.
Onu öldüm Hakkı ben.
Hayır yan git git.
Allah. Ben ne yapıyorum Hakkı?
Ya git dedim ama gitmiyorsun ya. Gitmiyorsun git. Git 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 git. Eve gir eve gir eve gir eve gir eve gir. Ya hiçbir şey mi anlamaz arkadaşlar bu çocuk ya? Hayır hiçbir şey mi? Ya yok böyle bir şey ya. Onun yüzünden evlerimiz mahvoldu. Egemen yüzünden uyuyamadık. Egemen yatsana. Ay eve girsene.
Girdim işte girdim.
Gir. Egemen bak. Gördüm seni. Bak öldürürüm seni. Hayır bir tane toprağım. Dur. Tamam. Nerede o creeper? Burada değil.
Hakkı ben.
Senin yüzünden çitlerimiz de boşa gitti işte.
Hakkı ben doğdum mu?
Hayır hayır uyu. Egemen git eve. Gir eve. Gir.
Hakkı dur be. Onu anlatacağım.
Hayır eve gir eve. Bak creeper var creeper. Ne yaptın? Ya ne olur eve gir. Egemen ne olur eve girer misin?
Ya Hakkı!
Ya Egemen var ya illa seni döveceğim ben değil mi? Ya Egemen!
Hakkı dur dur. Ben çıkacağım be.
Dur seni çıkarayım.
Çıkacağım. Çıkar.
Ya dur yapma. Ya. Egemen. Egemen bak creeper var dışarıda, içeri gir.
Gir arkadaşlar.
Egemen girmeyeceğim ben.
Tamam.
Çünkü sen noobsun.
Hadi yürü.
Egemen neden kapıyı kapatmıyorsun? Ya senin yüzünden çitlerimiz de gitti.
Sen.
Egemen yüzünden arkadaşlar. Her şey Egemen yüzünden. Creeper'ın da suçu yok diyorum artık bak. Creeper'ın hiçbir suçu yok. Egemen onun dibinde duruyor. Sonra Creeper'a bahane buluyoruz. Hiç Creeper'ın suçu yok arkadaşlar.
Evet.
Hop, hop. Allah yanlış
Akı çift gelmiş bana.
Bana ver.
Tamam.
Hadi hadi.
Arka keyfini gelen sana. Bir dakika ben oraya koyayım.
Egemen dur dur dur. Bana ver bana. Hayır hayır oraya koyma, oraya koyma.
Dede?
Buraya koyacaktık. Neyse senin kafana.
Aktarmadı. Oraya koyacakmışsın.
Hayır hayır.
Neden?
Geç.
Neden hakkı? Bir dakika buraya Allah. Allah.
Egemen girme artık oraya. Orayı kapatayım dur.
Kanka kapat bir.
İlla yanımda böyle toprak taşıyım ya. Fakir gibi illa böyle durayım değil mi? Egemen yüzünden hallerimiz arkadaşlar. Neyse.
Allah. Heh.
Ben şunları şöyle... Egemen havuçları kır. Ya da kırma kırma. Sen zıplarsın.
Sıklamam ben.
Zıplıyorum zıplıyorum boş ver. Arkadaşlar Roblox çekeceğim diyorum ama arkadaşlar Roblox çekemiyorum. Yani onda bir sıkıntı var maalesef. Yani Roblox isterseniz çek, yani çekmeyi istiyorsunuz biliyorum ama arkadaşlar yani çekemiyorum, bozuk. Bozuk olmasaydı arkadaşlar çekerdim. Ama maalesef ama maalesef bozuk. Bu arada arkadaşlar ben Minecraft'ta baya baya büyük bir tarla yapmayı düşünüyorum. Bu çok küçük bence. Balon kafanın tarlasına benzer bir şey yapmak istiyorum.
Akı üstüne atsak da üstüne atsan kafanın.
Hop.
Değil mi?
Oh mis gibi.
Hakkı bir de koyalım mı onu? Arkasını toplama.
Arkadaşlar yani direkt direkt şey oluyor yani büyüyorlar.
Hadi bakalım. Abi arkadaşlar bu arada e, yani bazı kişiler biliyorum YouTuber'lar yapıyor seslendirmeler. Mesela köylüye bakıyor, yüzüne bakıyor. Sonra onu seslendiriyorlar. Ben de öyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Yanımda bir oğlum havuç. Yani senin ne kadar havucun var?
Çok var.
Göster. Egemen o kadar havucun varsa ekmeği neden ekmedin?
Ekelim.
Ek. Arkadaşlar çocuğun dört steak havucu varmış.
<laughs>
Tamam onları toplama, onları toplama, toplama. Bak onları toplama.
Tamam.
Onlar büyüsün.
Onlar bir saksam. Tamam konu.
Ek şimdi hepsini.
Tamam. Benim çok var. Tamam.
Sana bir şey diyeyim mi? Nope.
Bak şimdi böyle arkadaşlar bir şey değil mi? <laughs>
Gel vurma.
Az çekil ya. Bırak anlatalım.
Arkadaşlar havuç artık es arkadaşlar en son bir havucumuz vardı.
Arka avuçuz avuç avuç.
Şimdi ne kadar var görüyorsunuz.
Arka avuç yiyeceğiz artık. Avuç avuç.
Egemen de havucu çok sever arkadaşlar ama biraz fazla sevecek. Ya o balon kafaya benzer arkadaşlar yani. Sabah akşam havuç, havuç sever havuç.
Avuç avuç avuç. Avuç yiyeceğiz avuç hakkında.
Egemen bana biraz havuç versene.
Hayır ben benim olsun.
Yani ama tarla benim.
Hayır.
Yani tarla benim, ver biraz havuç.
Hayır. Ben anlatayım.
Evime gelmene izin, izin vermiyorum. Evime gelme.
Vereceğim dur be. Vereceğim.
Hadi.
Atacağım gel dur. Camara.
Bir tane altmış dört. Hayır onu atma, onu atma, onu atma.
Hangisi, hangisini atayım?
Bak bana şunu at. Durun arkadaşlar.
Tamam.
Oğlum havuç. Yani zengin olmayız.
Yanlış bir tane.
Havuç zenginiyim oğlum. Arkadaşlar şöyle biraz atlamak istiyorum.
Daha çok acıktım.
Yan gelsin havuza.
Ben bak gelelim. Sana elinde bir şey yok mu sen?
Benim elimde kılıç var. Neyse.
Dur dur ben de alayım. Elime kılıç.
Arkadaşlar durun, yapabilir miyim ki? Yapabilirim bence.
Akı geliyorum. Madenden. Geleyim mi?
Yani hayır oradan atlama, suya gir suya.
Neden? Uuu.
Dur lan. Neredesin? Hadi gel suda biraz yüzelim.
Akı ben burada nasıl gidiyorum Akı ben? Burada.
Gel gel buradan.
Akı ben nasıl gidiyorum burada?
Hayır oradan gidilmiyor.
Dada.
Orada yatacağız yatacağız.
Nasıl hatırlıyor?
Boş ver. Allah çocuk oha. Oğlum çocuğu ne kadar ileri attık ya.
Akı seni hediye atayım mı?
Ah, ben suya girdim, ben suya girdim, ben suya girdim.
<laughs>
Hayır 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 hayır. Ana ı. Lan çocuk öldü.
Ya.
Hayır. Allah geliyor arkadaşlar, güven geliyor. Allah kaçın.
Seni alacağım şimdi kılıcı. Yalan bana ağzını bağlana kadar güzel ola.
Arkadaşlar durun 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 durun.
Ah, Hakkı çıkacağım.
Arkadaşlar çocuğun bir buçuk kalbi kaldı.
<laughs>
Arkadaşlar nasıl bir şey yaptı o? Dur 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 dur. dur.
Gel gel. <laughs>
Ya çocuk.
Yok ya.
<laughs> Özür dilerim, özür dilerim. Yani canı, canını doldur öyle gel hadi.
Doldu dakika.
Arkadaşlar ters maske evine atlayacağım dur.
Bunu şimdi.
Tamam son anda koydum arkadaşlar. Yani gece oluyor ya. Dur. Arkadaşlar bugün bir eğlenelim Egemen'le. Çünkü yani hiç yani Egemen
Hakkı neden kırdın oraya?
nereye?
Neden? Orada kırdın mı?
Kırmadık.
Kırdın.
Neresi?
Bak oraya kırdın. Ya Hakkı.
Egemen geliyorum.
Huu.
Arkadaşlar Egemen biraz yüzeceğim ben.
Huu.
<laughs> Egemen ne yapıyorsun? İyi misin?
Arkası gideyim ben.
Bak ben burada nefes alabiliyorum. Allah.
Ben de, ben nasıl olacağım?
Gel. Buraya gel. Bak burada nefes alabiliyorum.
Hakkı ben ses alabiliyorum.
Egemen seni ileri... Hayır hayır hayır. Vurma. Allah çocuk kovayla vuruyor. Egemen ben atlıyorum.
Atla.
Uuu, çok eğlenceli. Arkadaşlar video bu kadar olsun. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.